Merhaba arkadaşlar.
Dur oğlum, daha değil. Buraları keseceğim.
Baş.
Dur, başlama oyna. Ben senin videonu çekeceğim. Ama ne kadar oynayacağım ki? Bana dön biraz. Ya da dur böyle kal kal kal, oyna oyna oyna.
Merhaba arkadaşlar.
Bekle dur, ben sana dediğimde bir.
Arkadaşlar 12 saniye oldu. Tamam, şimdi başlıyoruz. Oyuna basıyoruz. Şu an çekiyor mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Yeni dünya oluşturuyorum. Bekliyoruz. <laughs> Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun ya? Al buna bak. Huzurlu bir akşam.
Aynen aynen, bırak bırak.
Bakıyor.
Ya dur ya. Salağa bak.
Salağa bak, bakıyor bir de salağa.
Ya sus. Hadi başladın mı oyuna? Tamam, <laughs> anladım, görüyorum.
Yükleniyor. Haydi. Evet, oyuna başladık. Çok kötü arazide doğdum ya. Neyse. Sizin için oynuyorum. Yanlış anlamayın. Ne gülüyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sen de abone olmayı unutma.
Benim şeyim yok.
<gasps> Terbiyesiz.
Evet.
Şaka yapıyorum ya.
Tamam hadi videoyu kapatıyorum, oldu mu bitti mi?
Hayır ya, bitmedi oyun. Oğlum kaç dakikada başladı? Dur. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, şu ruh hastasından kurtulalım. 1 dakika 2 dakika oldu daha.
Böyle kafanı oynatma çünkü.
Ayşe Fatma bu.
<laughs> Oynatma kafanı. Ayşe Fatma bom ne oğlum?
Neyse, anladınız siz.
Yap ya.
Ayşe.
<laughs> Sen devamını da söyle.
Hayır, söylemeyeceğim. Senin istediğin başka bir şey. Evet, şu an kamera bakacak mıyım yoksa bakmayacak mıyım? Ayıp olur mu adamlara?
Bakmayacaksın, bakmayacaksın.
Bak size bir bakarım var ya.
Hem de ellemeli.
Duruşunuzdan gıda.
Sana telefon alacağım, hem de ellemeli.
Nasıl elleyeceğim? Yoksa alsana bir tane geç şuraya. Komedi kanalı değil. Yani şimdi ne konuşayım diyeceğim. Diyeceğim evet, ne konuşacağım biliyorum. Ya az önce burada hayvan vardı. Nereye gitti o hayvan? Buradaymış.
Şurada oturuyor, şurada videosunu çektim.
Bak seni var ya şimdi var ya.
<laughs>
Neyse seni var ya.
Hadi bitti mi, kapatıyorum.
Ya hayır. 2-3 dakika oldu daha, pardon 3 dakika.
2.47, 2.48, 2.
50. Of, fena tek öldüm. Ne kadar güzel bir huzurlu bir yer.
Ya dur kafanı oynatma. Ha öyle.
Psych! Bastım bo. Aha bir tane daha.
Siki ay Psych nasıl yazılıyor biliyor musun?
Ne söyleyeceğim anneme?
S I K. Yemin ederim öyle yazıyor Psych. Psych yani.
Psych yalan demek.
Hı?
Psych yalan demek.
Biliyorum.
Evet, şimdi neden konuşmuyorum bunu da diyeceksiniz. Ananı. Neyse. Yok buna diyorum, size demiyorum.
Hadi hadi maceralı bir şeyler yap insanlar, adamlar.
O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar.
Zombi balonu.
Evet arkadaşlar. Şu an Minecraft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz.
Minecraft oğlum o.
Minecraft demeyi sevmiyorum. Tamam, Minecraft diyorum. Minecraft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bakın neler yaptım bakın. Bunlar uğraşılıyor, uğraşılıyor. Ne haber lan lama? Puh yapayım. Üzerine çıkayım lan.
Oha mıstık. Mıstık mesela
Çıkacağım dur. Ne yapıyorsun lan sen? Evet, gizli dolaşan dokun. İnmek için gizlice dokun. Oha, kalp gösteriyor. Böyle bekleyeceğim yavrum.
çiftleşti. Neyse. Bakayım, oha üstüne mi bindin o?
Evet. Neden at?
Neyse.
Bir tane çocuk var, tamam. Neyse şimdi söylemeyeceğim babam.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Hadi görüşürüz.
Hayır. Arkadaşlar yalan söylüyor.
Ama Mıstık ilk bölüm öyle biraz kısa olur.
Kızım tamam, 10 dakika olsun bari.
Oha benim arkadaşım Mıstık yeter.
4 dakika olmuş zaten. 4 dakika.
4 dakika 4,5 dakika oldu daha.
Ebe.
30
Ben ne yapayım?
Mıstık.
Tamam bak 4 dakika oldu, tamam mı? Arkadaşlar.
5 dakika oldu.
Arkadaşlar son koyunumuzu da buluyoruz.
7 dakika tamam mı? 7 dakika.
Hemen kasıyor ya.
7 dakika.
Çok kasıyor. Oğlum kasma be. Müziğe bak.
Am mı? Müziğe bak am dedim.
Pardon. Oyun kasıyor. Ne oluyor internete? Lan internete girmeye çalış. Arkadaşlar kusura bakmayın. İnternet 5 FPS. Düzel düzel. Tamam. Daha 2 tane mi oldu? Allah belanı. Neyse bir tane daha koyayım var. Evet. İlk bölümde şu an maden arayışına girmeyeceğim. İlk bölümde yapacağımız Allah belanı versin oyun. Arkadaşlar bu arada bu oyunu satın aldım diye sorarsanız ben enayi değilim. Bu oyunu satın almadım.
Ya cidden yani bunu satın alana yani 20 30 TL veren enayidir.
Bu arada
O kadar.
APK oynadığını eğer söylersen ben buraya sansürleyeceğim zaten. Eğer öyle oynadığını söylersen birileri bu videoyu <laughs> reportlayabilir.
Report ne?
Report. Ay neydi unuttum Türkçesi. Şikayet edebilirsin yani, anlıyor musun? Gerçekten öyle. Abim bir kere öyle, neyse.
Tamam. Burayı sansürle. Arkadaşlar burayı duymadığınız gibi davranın.
Çünkü o az önce dediğin şey bedava demek yani. Yani Play Store'daki bir oyunu yasalara aykırı bir şekilde, neyse.
Doğru lan. Ben neden dedim o zaman?
Hı?
Arkadaşlar dediğimden
Çok kusura bakmayın.
çok özür diliyorum.
Bu arada 7 dakikada bitiyordu video.
Ağlıyorum şu.
Şu an 6:51.
Yok aldı.
Bitiyor bitiyor video, hadi.
Al, hayır ya.
Kapanışı yap oğlum.
Hayır hayır. Şu an arkadaşlar.
Elim yoruldu salak.
Tam şuraya koy.
Ya oraya koyamam. Kameranın açısını değiştirirsem bir daha yapamam.
İçeride kamera var.
Hı?
Dur dur tut. Sen ben tutarım. Tamam. Arkadaşlar 2 dakika durun.
Oğlum böyle tutulmuyor. Elini avradını dur şöyle tut. Tut.
Tutuyorum. Tamam sen git içeriden şey getir.
Telefon tutacağız dedim.
Evet. Dedemin odasında, hadi koş.
<laughs> Buraları bu arada keseceğim. Dur dur, buraları keseceğim.
Arkadaşlar buraları kesin.
Durdurdum videoyu da. Telefon tutacağım bir de dedemin odasında.
Uy! Uy! Yes! Pardon anne. Sevinçten
Hani fıstık.
köy buldum. Bak bak, hatta böyle. İçinde altın var.
Tamam.
Tamam. Aslında haber var.
Yani bak.
Yaman mısın? Şöyle yapsana.
Dur dur, biliyorum ben yapacağım.
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum kardeş.
Böyle olması lazım. Ya bırak. Seni seviyorum.
Senin çocuğun var mı kardeş?
Seviyorum.
Kapıyı kapasana. Oğlum muhabbet ediyoruz. Kapıyı kapa.
Muhabbet etmek değil ki bu.
Evet. Sen de izle gel. Otur ama ilk önce kapıyı kapa.
Bekle.
Oha. Şu an çekiyor musun?
Yok, çekmiyorum.
Çekiyorsun, tamam iyi.
Hayır çekmiyorum.
Evet abi.
Dur çekmiyorum.
Tamam mısın?
Buradan gelip alırlar. Bak kızacağım ama ya.
Ben de çok kızıyorum.
Ya ben ışık kapatıyorum, balkon kapatıyorum. Çıkın şuradan.
Duyulmuyor bu arada, merak etmeyin.
Neredesiniz siz? Mıstık.
Ben ellemiyorum.
Ya hayır, şimdi dalga geçer gibi ya. Gitmişler babanın yine her yer açık, ışık açık.
Hı?
Hayır ya. Hayır, ışığı kapattım. Babanın odasının kapısını kapattım. Şimdi yine her yer açık. Gelir misin buraya Mıstık?
Anne ben yapmadım.
Mıstık.
Ya sinir etmeyin adamı ya.
Ya ben kalkmadım bile ya.
Efendim.
Açıktınız kapıyı, kapatın ışığını kapatın ya.
Ben yapmadım.
Ha 2 saniye geçmedi daha. Gel kapat ama kapat.
Ben yapmadım.
Sana soru sormuyorum. Gel şunu kapat. Yani Allah aşkına dalga mı geçiyorsunuz ya?
Ya ben mi yaptım?
Kapat diyorum sana.
Diyorum ya sana yapmadım, yapmadım.
Ben de sana yaptın diye sormuyorum. Yaptın diye soruyorum. Basma oraya.
Ayağımı niye acıtıyorsun? Pardon. Tamam açacağım şimdi videoyu değil.
Şu an hala çekiyor mu video?
Hayır şu an o çekiyor, o çekiyor.
Şu video. Aa pardon arkadaşlar, burayı keseceğiz zaten.
Evet oraları keseceğiz.
Açtın mı?
Dur sen doğru düzgün dur. Biraz daha geri git. Biraz daha şu tarafa git. Şu tarafa git. Şu tarafa.
Sen de gelsene yanıma. Gel. İstiyorsan gel.
Biraz daha gitmem lazım. En dibe gitmen lazım.
Beni görecek mi kamera?
Evet görüyor zaten.
<coughs> Evet arkadaşlar. Şu an beni görmüyorsunuz.
Açıyorum. Dur. Açtım.
Heh, şimdi beni görüyorsunuz.
Ha, evet.
Arkadaşlar şimdi şuraya kadar yüzeceğim. Bakmak ister misin?
Bakıyorum zaten.
Ama beni görüyor mu kamera? O sıkıntı.
Evet gözüküyor zaten gözüküyor.
Evet Beril bak. Burayı buldum.
Tam görüyorum.
Bak burada bir patlıyor var ya. Evet. Beril de geldi. Beril kamera, bak kameracımız.
Kamerayı şu an sabitledik.
Evet, paranormal olay. Birisi geldi buraya.
Ne yapıyorsun? <laughs> Neyse.
Neyse adamları korkutmayayım.
Hadi hadi hızlı. Şundan bile güzel. Neyse.
Hayır. Oyun.
Ne oldu, ne yaptın?
Ses duydun mu?
Hayır. Aa bu ne lan?
Sesi full açıyorum. Fullmuş.
Fullmüş zaten.
Korkuyorum. Balta varken.
<laughs> Gel yanıma. Yanla canım. Ne oldu?
Kıracağım.
Neyi kırıyorsun şu an?
Bunu kırıyorum ki.
O ne? Oha.
Gördün mü? O sandıklarda altın var.
Tamam git oraya.
Gideceğim. Burası aslında evim olsun diye düşündüm.
Biraz oynayalım.
Mücevher falan da çıkıyor bu arada.
Bebek sexy body.
Bunu yapmam lazım.
Sallaya dur. Saçım vücudun kalçaların.
Ne diyorsun lan sen?
Şarkı öyle. Hem sevgilim ol hem arkadaşım. Desen bir yarim var yaşasın bugüne dek. Bitmedi şansım ya ver. İle böyle zaten tüm beklediğim. Mantıklı güzel.
Sonra yine kırıp gideceğim. Eğer de çıktı. Gece gündüz para peşindeyim.
Dur dur şu kumları toplasaydın.
Tamam. Aa, bak bak burayı kırayım ya. Neden mi?
Tuzak var değil mi?
TNT dolu.
TNT.
Oo, bak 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 demir.
Oha.
Arkadaşlar demir buldum.
Ben ölmem. Söyleyeyim ben sana.
Kim söyledi ki senin öleceğini?
Ne diyorsun lan sen? Adamın lan. Bundan ne çıkacak? Oy.
Altın.
Altın çıktı, bırak bunu.
Diğerinden de gümüş çıkıyormuş, düşünsene.
Çıkar.
Tüh ya.
Neyse bu TNT'leri toplarız.
Orada da var, orada da. Aa, değil, diğeri. Orada. Aa,
Topladık ya. Evet arkadaşlar, 20 kaldı şansım. Hey baksana.
İyi he.
Neyse şimdi ben envanter yapayım. Envanter. Envanter. Sunvay agama kapazio. Neden söyledim lan ben? Arkadaşlar kusura bakmayın, deliyim. Deline bakıyorsun lan oradan. Evet, yatak. Yatak geliyor, yatak. Yatak.
Ortasına canım yenildim, yenildim, yenilgilerimin içinde en iyisi senin eserinde.
Yatakta ne yapılır? Yatılır. Arkadaşlar delildim, altın bulundum ya. Bir şey diyeceğim, eğer köy...
Derildim. Kum olduğu için konulmuyor. Aa, evet şimdi bence video bitsin.
Kaç dakika oldu? Hiç umurumda değil.
Bak bakayım.
Bakmayacağım.
Tamam o zaman ben videoyu kapatıyorum.
Hayır, kapatmana gerek yok ya.
Niye?
Bölüm değil yani. Ben de çekeceğiz de. Uzun olsun, ben videoları uzun seviyorum. Adamlar sıkılacak.
Ben videoları uzun seviyorum. Mıstık, ben videoları uzun seviyorum.
9 saniye.
Düşünsene, ben videoları uzun seviyorum. Ne demek?
Bak çok olmuştur. O yüzden cevap vermeyeceğim.
Tamam.
Şey gibi oldu.
Ortasına canım yenildim, yenildim, yenilgilerimin içinde en iyisi senin oha eserinde.
Nerede lan benim? What the fuck?
What the fuck is Mario dude?
Buradayım.
Evet orası.
Kafa vurdum.
Aa, ama aa.
Evet arkadaşlar. Şimdi dakika kaç olmuş? Tamam, burada göstersin.
Oha 14 dakika olmuş ama.
Bana ne?
Mıstık artık ama.
20 dakika sonra.
Tamam.
Arkadaşlar bekleyin 20 dakika sonra. Ben uzun seviyorum. Size izlemenizi istiyorum o yüzden.
Ben çok uzun seviyorum.
Ben aslında bir tane Alarm'ı biliyor musunuz? Siz bilmiyorum da. Hiç umurumda değil. Çok güzel adam ya. Ben onu çok seviyorum.
Kim?
Alarm. Sen biliyor musun?
Ne?
Alarm. Alarm.
Eldiven Ena.
Oğlum boş ver.
O ne lan?
Korkudan altıma sıçıyordum.
Kasıyor.
O ne söyleyeyim mi?
Ne, zombi? Yok, creeper.
Ananı satayım.
<gasps> Ay!
Ananı satayım.
O ne oğlum? Aa, kafasına şey takmış.
Ananı. Ya, o çıkarsın o kum. Kum ya boş ver. Şey yanlış söyledim.
Şimdi bu varsam anam.
<laughs> Burada küfürleri sansürleyeceğim.
Oyun çok kasıyor yemin ederim. Tam sansürler. Zaten satayım dedim. Yani ananızı satayım demedim de. Bunu anlayın.
Tamam oğlum anladık. Burayı da sansürlemem gerekiyor. Sus.
Ama şuralar ne? Bakayım. Koş, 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 koş.
And the somebody heart.
Evet Beril. Burayı patlatayım mı?
Ya bak. Videonun açısı şu an çok kötü oldu. Bakayım.
Ne?
Videoya bakacağım.
Ne?
Tamam iyi. Durdurayım ya. Çekiyorsan.
Bakayım, yok yok gerek yok.
E yeter mıstık.
Oğlum her tarafta zombi var. Bu ne ya? Kaçıyorum ben buradan.
Hadi videoyu kapa, videoyu kapa.
Hayır dur be. Kaç dakika oldu?
Mıstık yeter.
Tamam bak. Bak 16 olsun hemen kapatıyorum. Arkadaşlar 16 olsun bir de güzel bir yere geçeyim ben. Ha, ha, ha. Kızın. Görüşürüz arkadaşlar. Durun ama. Dur belli.
Kapatıyorum videoyu.
Hayır kapama dur. Arkadaşlar bir az önce kapatacaktım. O ses yapmam gerek.
Mıstık hadi veda et.
Tamam ya dur. Dur. Şuraya yatağa koy. Tamam.
Çok.
Tamam oldu.
Hadi yeter.
Tamam. Kapatıyoruz. Evet hadi kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Burada bitmiştir video. Bay bay. Buradan nasıl kapatacağız? Arkadaşlar <laughs> kapatamıyorum. Bak.
Bu arada böyle çekti.
Kapattın mı?
<laughs> Hayır onu ben yapacağım yüzünden. Hadi çek.
Benim elinde sapık herif.